Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Binance'ın Launchpad ile karşınızdayım. Binance yine bir ön satışa imza atıyor. Üstelik proje gerçekten çok sağlam. Arkham Intel projenin adı. Web3 ve veri analizi, cüzdan hareketleri, on-chain ile ilgili bir proje bu arkadaşlar. Bugün de bu projeye bakacağız. Proje cidden iddialı, hoşuma gitti. En son Edu oldu. Ondan önce de şöyle bir geri alırsak birkaç tane kaliteli Launchpad geldi ama bence bu Launchpad daha kaliteli. Ve şu an Launchpool da var. Bu ön satışa nasıl katılabiliriz? Sistem değişti arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Binance bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Artık farklı kurallar olacak Binance Launchpad'e katılmanın arkadaşlar. Bakın şöyle çevirelim bunu. Yeni kurallar geldi. Bununla da ilgili bilgi var. Bugün buna da bakacağız. Aslında kullanıcıların lehine olacak güncellemeler geldi. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyoruz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa da kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu bizi mutlu eder. Şimdi geldik Binance'ın yeni Launchpad'ine arkadaşlar. Projemizin ismi nedir? Arkham. Arkham projesi, Arkham Intel projesi. Intel to Earn diyor. Biz biliyorsunuz to Earn'leri seviyoruz. Bir önceki projede de Open Campus'te de Learn to Earn'dü. Buradaki Intel'den kastı intelligence, yani zeka, yani yapay zeka aslında. Bu da yapay zeka ile ilgili, veri analizi ile ilgili bir proje. Gerçekten güzel bir proje. Yani işte on-chain'leri takip edebilirsiniz, cüzdan hareketlerini takip edebilirsiniz, cüzdanlarınızdaki kar zararları görebilirsiniz. Bununla ilgili bir proje arkadaşlar. Tabii ki BNB tutarak katılabiliyoruz. Yani tuttuğumuz BNB karşılığı katılabiliyoruz ama BNB sistemlerinde ufak bir değişiklik var. Bugün bunu anlatacağım. Bu arada şu an izlediğiniz videoda ödüllü video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki kişi bizden 200'er TL kazanıyor. Bir önceki videoda da kazananları görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Binance hesabınız yoksa da şu an açmak için tam sırası. Üstelik masraf yapmadan 40 dolar kadar da ödül kazanabiliyorsunuz. Bununla ilgili mobil bildirim gönderiyorum. Mutlaka izleyin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir değişiklik oldu. Şimdi diyelim ki toplamda 10 kişi var. Bir kişi 50.000 BNB, bir kişi 30.000 BNB, sonra 7.000 böyle iniyor. En sonuncusu da 10 BNB kattı. Normalde işte toplam kaç bin? 105.000. 10 BNB alacak adam 10 BNB bölü 105.000 toplam oranın %0.01'ini alıyordu. O da işte diyelim ki bu token'da bu projede 9500 tane ediyor. Ve 50.000 tane yapan bir balina projeden gelecek, Launchpad'den gelecek ön satış tokenlarının yarısını almış oluyor. Ama artık ön satışlarda arkadaşlar bir hard cap getiriyor. Mesela buna diyelim, tıklayalım bu projeye arkadaşlar. Bu projenin Hard cap'ine bakalım. Bir kişinin alabileceği maksimum token'a bakalım. Pardon, hard cap dedik. Hard cap değil arkadaşlar. Düzeltiyorum. Hard cap per user. Yani bir kullanıcı en fazla arkadaşlar 15.000 dolarlık alabiliyor. Şimdi arkadaşlar ne demek bu? Tekrar şuradan videoya geliyorum. O zaman arkadaşlar bakın şuradakiler azaltılıyor ve geri kalanı bunlara, diğer alttakilere dağıtılıyor. Bu mesela az önce dedim ya 9500 kazanacaktı. Bakın 24.000 kazandı. Yani %10 BNB ile katılan adamın ödülü 3 katına çıktı. Bu da düşük bütçeyle katılanlar için bir avantaj. Yani birileri BNB balinası olsa bile daha fazla kar edemiyor ve düşük bütçeyle katılanlar daha fazla alıyor. Bununla ilgili geri dönüşler yapıldı. Biz de Binance'a fikirlerimizi ilettik. Birçok insan da iletti ve bununla ilgili geri dönüşler yapıldı. Bu sayede daha az katılanlar daha fazla ön satış token'ı kazanacaklar. Şimdi önemli tarihlere bakalım. Bu arada bakalım dile Türkçe desteği gelmiş mi? Hemen kontrol ediyoruz. Daha yeni ön satış sayfası geldi. Evet, Türkçe desteği de gelmiş. Şimdi katılım çizelgesi. BNB tutmanız gerekiyor. Kaç gün boyunca? İşte 5-6 gün var. Yani ne zaman arkadaşlar? Gece 3'te başlayacak. Ne zamana kadar? 7, 17 saat 9'a kadar. Yani ayın 17'sinde saat 9'a kadar katılabileceğiz. Ama o süreçte bizim günlük BNB'mizi hesaplayacaklar. Günlük BNB'mize dahil olan hesaplara bakalım. Spot günlük BNB'ye dahil. Alım satım botları hesap bakiyesi dahil. Launch pool dahil. Arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Binance fonlama cüzdanı dahil. Ama dahil olmayanlara da arkadaşlar dikkat edin. Burada dahil olmayanları da biz söylüyoruz. Burada da yazıyor. Ama bizim için önemli olan launch pool bakiyesi. Bizim için önemli olan spot bakiyesi ve vadeli işlemler. Bunlar da gördüğünüz gibi dahil. Şimdi BNB'leri tuttuk. Ardından yarın BNB'lerim gözükmeye başlayacak. Bizim ne zaman şu tarihte katılmamız lazım. 17 Temmuz saat 9'da katılmamız lazım. Bu tarih çok önemli. Bu tarihten arkadaşlar, bu tarihte kayıt yapmazsak eğer alamıyoruz. O yüzden orada kısıtlı bir süremiz var, 3 saat kadar. O süreçte arkadaşlar kaydımızı tamamlamamız gerekiyor. Eskiden şunlar 3 saatte, şu an bir güne vermişler. Çünkü az önce bahsettiğim kuraldan dolayı muhtemelen. Biz bunu arkadaşlar Monte Kripto Kontu duyuru kanalında paylaşıyoruz ki siz fırsatı kaçırmayın. İşte bildirimleri sürekli açmak zorunda değilsiniz bütün borsaların. Takvime kaydetmek zorunda değilsiniz. Tek yapmanız gereken buradaysanız arkadaşlar bunu görürsünüz. Tekrar döndük. Buraya döndük arkadaşlar. Detaylara bakıyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi oran orantı, ne kadar çok BNB kitlerseniz o kadar çok kazanırsınız. BNB hep avantaj. Neden bunu söylüyoruz böyle? Şu kazana gelelim arkadaşlar. Daha geçen Launchpad yaptı. Şu an Launchpool devam ediyor. Yani hem Launchpool'dan hem Launchpad'den kazanabilirsiniz. Mesela benim burada Launchpool'larım var arkadaşlar. Aynı zamanda da birkaç gün önce de iki Launchpool birden vardı. Bu da karları artırıyor arkadaşlar. BNB nezdinde. Sonra da arkadaşlar gün içinde yine, yani ne zaman? Nihai token dağılımı. Ayın 18'inde saat 10'da tokenları dağıtacaklar. Ardından da işte gün içinde 12'de 1'de duyurulur bu. Listelenir proje ve akabinde alış satış başlar.
Arkham'la ilgili bir airdrop beklentimiz de var. Bununla ilgili bir video da çekeceğiz dostlarım. Gerçekten şöyle yani projenin kalitesini şu videolardan bile görebiliyorsunuz. Tabii white paper'ını falan incelemeniz lazım. Ben white paper'ını inceledim ve proje işte Binance'da da yatırım alan bir proje. Binance'da listelenecek bir proje. Yapay zekayı, big data'yı, veri analizini kullanan bir proje. Yani bunlar hep geleceğin meslekleri. O yüzden de arkadaşlar güzel bir airdrop da kovalayabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Bu benim Twitter hesabım. Buradan takiplerinizi beklerim. Telegram burası sizin için güzel fırsatların aktarıldığı yer. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.